Evet, yeni konumuz private serverlarda LİGHT FARM server mı, PK server mi? Yeni başlayan için bir rehber olması tadında olacak. Fazla da uzun bir rehber olmayacak. Kısa cümlelerle anlatıp geçeceğim. Çünkü sıkılmasın insanlar. Yani dinlemektense videoyu kısa bir şekilde izleyip geçsinler. Öncelikle birinci olan database'imiz LİGHT FARM. LİGHT FARM özelliği derseniz, LİGHT FARM adı üstünde level kolay, item ise orta derecede olan bir database türü. İşte leveli full veriyor, skill'leri açık veriyor. İşte itemler artı 5 çıkıyor. Sen bunu artı 7, artı 8'e basıyorsun. Başlangıç olaraktan artı 8 planlıyorlar. Takıları da artı 1 planlıyorlar. Sonraki server'ın birinci, ikinci, üçüncü aylarında artı 9'a yükseltiyorlar. Takıları da artı 2, artı 3'e geçebilecek şekilde açıyorlar. Bu şekilde ömrü olan bir serverdır. Maksimum ömrü 6 aydır. 6 ayda bir yeni server açarlar. Bu şekilde sunucular yani işte kendi şeyini döndürürler. Artı ve eksi yönleri ne derseniz, artı yönleri bu Light Farm'da premium ya PUS gibi eşyalar cash ile çekildiği için başladığında direkt bu premium veya PUS eşyalarını direkt cash yükleyerekten TL bazında aldığın için server sahibine direkt TL nakit akışı sağlıyor. Bundan dolayı da adam oyun içerisinde edit karakter, item gibi işlere girmiyor. Adam PUS üzerinden zaten 7/24 nakit akışı gerçekleştirdiği için adam oyun içerisinde item satmıyor. Yani bundan dolayı da kullanıcı dostu server diyebiliriz. Ha, eksi yönü ne derseniz 6 ayda bir bunlar değişir. Çünkü sıkılıyor insanlar. Çünkü LİGHT FARM olduğu için maksimum seviyeye ulaşmaları 2 ay sürüyor. 2 ayda herkes maksimum seviyeye ulaşıyor. PK server'a döndüğü zaman da adam para kazanamıyor. Ne yapıyor? Otomatikman bir yeni server açıyor. Önceki server'ı kapatmıyor. Yeni server açıp bir daha baştan pustan para topluyor. Sonra 3-4 ay geçiyor. Herkes full iteme dönüyor. Ondan sonra bir server daha açıyor. Yine oradan parayı topluyor. Yine eski server'ı kapatmıyor. Bu sefer de bir önceki iki server'ı birleştiriyor. Diyor ki siz, ben server'ı kapatmıyorum. Benim server oyunumda hiçbir zaman paranız çöpe gitmez. Karakteriniz silinmez.
Ben orada bu serverları birleştirerekten ikinci server tutuyorum. Oturmuş database'de serverda oynamak isterseniz buyurun. Baştan sıfırdan light farm, farm inceliğini yaparaktan kasmak istiyorsanız buyurun diye sunan database'lerdir bunlar. Yani bu şekilde light farm'ın da şeyi budur. PK server ne derseniz aslında PK server yalan. Tamamıyla oyuncu çekme adına yap başlıktır yani. Oyunu çekme başlığıdır. PK serverlara girin. Hepsi pay to win. Hepsi oyun içerisinde TL dönüyor. Neden mi dersin? Şimdi herhangi bir PK server'a giriyorsunuz. Bu 1400 yani 1299 serverlar değil de 1299 serverlar için konuşmuyorum bu konuyu. 1453, 1500 gibi işte 2000 XXX serverlar için geçerli. Bu serverlarda PK serverlara giriyorsunuz, bakıyorsunuz. Adam diyor ki 83'e 1 PK diyor. Giriyorsun. Adam sana bir bakıyorsun. Level 83 evet. Skill'ler açık evet. Üstüne bir bakıyorsun. Artı 8 çitin. Eline bir bakıyorsun. İşte bir tane dandik silah. Seviyesi düşük tabii. O da artı bilmem değil. Bir giriyorsun. Takılara bir bakıyorsun. Old takı. Sonra CZ'ye bir gidiyorsun. Farm yapayım diyorsun. Çünkü PK serverlarda güya PK server ya. Adamlar bowl'un ortasına farm yapmış. Hiçbir yerde farm yapamıyorsun. Gidiyorsun tek yiyorsun. Bir bakıyorsun adamın üstü Krovas. İşte Dragon Shell'ler, Mitriller. İşte bakıyorsun Shell'ler. Bakıyorsun takılar artı 1. Bakıyorsun ellerindeki artı 9. Ya kardeşim bu nasıl PK server? PK server dediğin adam gider baş karakterini açar. Sundres'e ya da bir NPC'ye gider. NPC'den istediği itemi çeker. CZ'sine gider PK'sını atar. PK server dediğim budur kardeşim. Adı üstünde. Hazır başlangıç. Yazıyorsunuz oraya hazır başlangıç PK server ama bir giriyorsun içi flight farm. Şimdi bunun ne eksisi var? Şöyle bir eksisi var. Adam PK server diye giriyor. PUS eşyalarına para vermez. Hiçbir şekilde TL yüklemez. Bu server sahibi nasıl TL kazanacak? Tabii ki de oyun içerisinde item sataraktan, edit item sataraktan, edit karakter sataraktan. Adam girecek. Kardeşim ben tek yedim. 2 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün sıkılıyor. Adamın cebinde de para var. Knight Online'a da bayağı bir düşkün. Yani çoluğuma çocuğuma ben harçlık etmem de yine de adama para verir, item alır oynarım mantığı olduğu için Türk Knight Online user'ları. Adam gider PM'ye atar admin'e, bana edit karakteri ver. Tabii ki kardeşim ya, zaten biz bu server'ı bunun için açtık. Ver parayı, al itemleri, şimdi git yeni başlayanları sen tekle.
Zaten ben sizin için bir oluşturdum alan. Bir adam oyuna başladığında farm yapması gerektiği için ben onu bowl'a koydum. Buraya sıkıştırdım. Sen gez burada tek tek adamları avla. Ha bir de şey çıkmış PK serverlarda. Hazır bowl'a ışınlanma. Yani eskiden town'dan bowl'a yürürdün. Şimdi o dert de yok. Hop at diyorsun, adamı kesiyorsun. Hop town atıyorsun. Hop geri ışınlanıyorsun bowl'un ortasına. Adamı kesiyorsun, çıkıyorsun. Böyle de bir saçmalıklar var PK. Yani PK server tamamıyla aldatmaca. Light farm server aslında. Ama bu TL ile dönen. Oyun içerisindeki itemi TL ile dönen serverlar. Yani kısacası bir private server oynamak istiyorsanız PK serverlardan uzak durun, light farmlara başlayın. Çünkü light farmlarda TL pus üzerinden döner. PK serverlarda TL item üzerinden döner. Yani sen para yatırmak istemezsin. PvP lan bu. 2 ay sonra yok olacak dediğin server'a giriyorsun. Adam basmış 1000 TL item almış. Sen de oyun içerisinde bir şey yapacaksın. Top tek yiyorsun. Adam gelir seni keser. Sana farm da yaptırmaz. Bunaltır. Alt F4'ü basar gidersin. Ama light farm öyle değil. Pusunu alıyorsun. Gidiyorsun farmını atıyorsun. Adam gibi PK'nı atıyorsun. Bu kadar basit aslında olay. Yani tercih etmeniz gereken light farm'dır. PK serverlardan uzak durun. Hepsi yalan, aldatmaca.